Demek ki açık onun derin yeri var daha.
Var var. Bak, orta şöyle çukur bir derinlik var. Başka var mı balık?
Orada duruyor. Orada duruyorlar.
Abi balık kalmadı burada.
Osman abi.
Ağları bir açacağız. Kardeşim şu teneke boşaltsana bir zahmet ya. Yavrular var içinde. Bir zahmet kardeşim. Yeğenim.
8,
Teneke boşaltsana. Onun için yavrular var ya. Bir zahmet.
Ey Allah'ım yaradan Allah ya.
Size olmadı mı?
Yere biri arıyor şimdi çarpılacak telefonu.
Ha, tam böyle zaman aralar işte. Allah'ım.
Açmıyorum arkadaş. Bekle 2 dakika ya.
14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
Alo.
8,
Yavrular.
29, 30, 31, 2, 33, 34, 35,
İşlere geçecekler.
37, 37.
İki de orada bıraktık 40 tamam.
37. Ustam ellerine sağlık.